bir nokta dokuza düşmüş. Bir dahaki seçimde bir baraj sorunu yaşayacağımızı ben düşünmüyorum ben size. Bizi haftada beş on üye gelirken şu an elli altmışa çıktı. Not vermek için çok erken. Neden? Daha üç dört ay oldu. Vaat vermek kolay iş. Ama vaadi yerine getirmek önemli burada. Herkes tamam alkol alsın almasın ama ilk aciliyet sorunu bu değil maalesef.
Koltukta şu an siz olsaydınız ilk alkol yerine neyle başlardınız?
Yani şunu yapardım.
Yani bir
Aydın'dan bir genel sekreter getirmezdim Denizli'de. Bizim kadrolarımız hazırdı. Çünkü hiçbir şekilde şu an Recep Tayyip Erdoğan yüzde bir oy alamaz. O da biliyor alamayacağını. Ülkede bir memurun verdiği vergiyi bir firma vermiyor maalesef. Şirketler <laughs> vermiyor yani. Gitseler Zafer Partisi ne yapacak diye sorsalar. Yani C H P'de ne diyor daha geçen gün? Gönüllü olurlarsa göndeririz diyor. Arkadaş bunların burada bir hakkı yok. Köyler dediğim gibi bir öğrenci bile olsa okullar açılacak. Şu an biz bir şey yapamayız. Neden? Biz ne iktidarız ne muhalefetiz.
Milletin kafasındaki soru işareti şu. Sığınmacı politikası gitti mi? Tabii sığınmacılar gitti mi? Zafer Partisi elinde materyal kalacak, kalacak.
Ekonomi politikamız var.
Sevgili dostlar merhabalar. M K Yapım'dayız. Deniz siyasetinin kalbinin attığı kanalımızdan hepinize merhabalar diyoruz. Daha önce takip ettiğiniz üzere birçok il başkanımızı burada sizler için misafir ettik. Seçim sonrası değerlendirmelerini aldık ve önümüzdeki süreçte neler yapacaklar? Çünkü koskoca üç buçuk dört yıllık bir süreç var seçime kadar. Onları dinliyoruz kendilerinden. Zafer Partisi İl Başkanı Nuri Dalyan bizlerle birlikte sevgili İmamoğlu ile beraber e, programımızı gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz diyoruz.
Hoş buldum.
Rakamlar artıyor, anketler hızla yükseltiyor sizi. Doğru mudur?
Doğrudur. Yani son gelen anketlere göre altı nokta bir şu an oyumuz. Diğer muhtemelen İYİ Parti'den bayağı bir geçiş var. Çünkü bir nokta dokuza düşmüş. Bir dahaki seçimde bir baraj sorunu yaşayacağımızı ben düşünmüyorum.
Şimdi siyasetçiler genelde ankete inanma, anketsiz kalma derler. Yani kendilerinin böyle düşük olduğu bütün anketlerde yalan ama yüksek oldu mu tamam doğru derler. Bu neye göre? Daha ben hızlı, hızlı girdim.
Ona girmeye hiç gerek yok. Çok basit bir örnekleme vereyim ben size. Bizi haftada beş on üye gelirken şu an elli altmışa çıktı. Anket budur benim için.
Bu bile gösterge.
Aynen öyle.
Buyurun.
Sayın Başkan hoş geldiniz önce.
Hoş bulduk.
Ee, sevgili seyirciler, biz uzun süredir e, il başkanları nezdinde burada bir, e, bir otuz bir Mart seçimlerini değerlendirerek hem il başkanlarının görüşlerini hem partilerin o dönemdeki yaptığı çalışmaları dile getiriyoruz. Bugünkü konuğumuz da e, işte Zafer Partisi İl Başkanı. E, seçim çalışmasından bu yana çok e, enteresan, ilginç ve bir o kadar da inanmış bir şekilde yola çıkan e, bir ekiple karşı karşıyaydık Zafer Partisi'nin ki e, Türkiye gündemini, Türkiye insanını yakından ilgilendiren e, bir takım gündemleri ele alarak Genel Başkan Profesör Doktor Ümit Özdağ nezdinde e, büyük bir ivme yakalamışlardı. Son metropolün e, Metropol'den önceki e, anketin bir tanesinde dört buçuk, Deva Partisi ile ikisi, e, birisi dört buçuk, dört nokta altı, biri de dört nokta beş niteliğindeydi. Bunu ben şuna bağlamıştım. Mülteciler, Suriyeliler sorunlarıyla birlikte son zamanlarda ekonomi üzerine genel başkan ve diğer teşkilatlar tilleri değerlendirmeye başladılar. Ve bu da e, yani sadece e, mültecilerle ilgili programlarla olmaz diyenler ekonomiden çıkış yollarını da göstermesi babından şimdi e, kamuoyunun dikkatini çekmeye başladı. Deva Partisi de e, Gelecek Partisi Genel Başkanı e, Davutoğlu gibi AK Parti'nin çağrısına kulak vermeyerek önce anayasaya uyacaklar. Ondan sonra biz gereğini yaparız. Yoksa onların içinde olurduk. E, şu anda düşünmüyoruz diye verdikleri şeyle birlikte Zafer'in altında dört nokta beş ile yollarına devam ettiler. Son analizde, e, son e, ankette de Metropol'ün anketi sanıyorum. E, AK Parti çok büyük bir düşüşün içinde otuzdan yirmi altıya düştü. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu e, yükselmesine rağmen dikkat çeken diğer bir olay da Zafer Partisi'nin altı nokta bir ile gerçekten e, başkanın dediği gibi önümüzdeki eğer tam manasıyla seçimlere asılırlar, iyi bir kadroyla çıkarlarsa baraj sorunu olmayacak nitelikte doğru gidiyor. Ki İYİ Parti tabela partisine düştü. Milliyetçi Hareket Partisi zaten o tamamen düşmeye, düşme ivmesine girdi. Teşkilatları yenilemeden Milliyetçi Hareket Partisi'nden de bir şey beklemenin anlamı yok. Sayın Başkan, bu veriler ışığında otuz bir Mart yerel seçimlerinde Zafer Partisi nasıl bir yol izledi? Nasıl bir seçim çalışması yaptı? Ve sormadan ben şey yapmadan hemen akabinde de dört aylık şu son seçimleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani otuz bir Mart yerel seçimleri tabii e, bayağı sahadaydık, çalıştık. Tabii bizim diğer partiler gibi çok bir paramız yok.
Evet.
E, mümkün olduğu kadar az parayla çok iş yapmaya çalıştık. İlçe ilçe gezdik, pazar yerlerini gezdik, sokak sokak gezdik. Halkımızın tepkisi çok iyiydi. E, beklediğiniz başarı sağlayabildiniz mi derseniz bizim bir hedefimiz vardı. Oraya ulaşamadık maalesef. Neden? Çünkü insanlar e, yaklaşık Denizli'de yüz yirmi yüz otuz bin kişi oy kullanmamış. Sandığa gitmedi. Gidenler de AK Parti'nin karşısındaki aday kimse, en güçlü aday kimse ona oy verdiler.
Evet.
Yani insanların tercihidir, saygı duyuyoruz.
Oyumuz heba, oyumuz heba olmasın diye.
Evet, oy heba olmasın diye böyle bir sonuç ortaya çıktı. Ee, biz başarılı olamadık. Bu bir gerçek şimdi. Ama seçim geçti. Şu dört ayda neler oldu derseniz partide. Biz öncelikle bir il yönetimimizi değiştirdik. İlçe yönetimleri değişmeye başladı. İlçe başkanları değişmeye başladı. Sıfırdan bir teşkilatlanma yapıyoruz.
Daha başarıya aç, daha taşın altına elini koyabilecek insanlarla beraber hareket edeceğiz. Ee, diğer eski yönetimlerimiz çok yıprandı çünkü. Yani şu bir, bir buçuk seneden beri seçim üstüne seçim, seçim üstüne seçim bizi mahvetti. Hem maddi olarak hem manevi olarak görev devam etmek istemeyenler oldu. E biz de saygıyla karşıladık. Yeni, yeni, yeni bir yönetimle, yeni bir e, gençlikle yola çıktık. Şu an e, sahada çalışmalarımız da başladı. Gayet güzel şekilde devam ediyoruz. Tepkiler inanılmaz derece iyi. Az önce de Mustafa Bey de dediğim gibi beş on üye gelirken partiye haftalık şu an elli altmış üye çıktı. Denizli'de binin üstüne çıktık üye sayısında.
Çok çok güzel bir oran.
Güzel bir artış var. Ben evet daha da güzel olacağını düşünüyorum. Teşkilatlanmalarımız da devam ediyor. Bütün ilçeleri yeniden teşkilatlayacağız Eylül'e kadar. Çünkü Eylül-Ekim gibi e, genel bir kongre var Ankara'da. Oraya yetişmemiz lazım. Daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum.
Evet. E, otuz Mart e, yerel seçiminden bugüne kadar, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı e, baş belediyelerle birlikte nasıl düşünüyorsunuz? Başarılı buluyor musunuz? E, yoksa diğer partilerin şeysi gibi, yani AK Parti gitti, bunlar geldi, bunlar da aynısını yapamıyor gibi mi düşünüyorsunuz? Nasıl bir izleniminiz var?
Yani şu an not vermek...
Bildiğim kadarıyla takip ediyorsunuz.
Evet, takip ediyorum zaten.
Evet.
Şu an not vermek için çok erken. Neden? Daha üç dört ay oldu. Bir altı ay geçmeli ki ne, ne olduğunu görmemiz lazım. Ne olacak, ne bitecek, para durumu ne. Şimdi vaatler veriliyor. Tamam, vaat vermek kolay iş. Ama vaadi yerine getirmek önemli burada. Yani verilen vaatler çok yüklü vaatler.
Evet.
Mesela en basit örneği su faturaları. Düşürebildiler mi? Düşüremediler. Düşüremezler. Çünkü gelir yok. Gider çok fazla. Ee, bizim destek olmamız lazım burada belediye. İnşallah güzel yaparlar. Sonuçta hepimiz Denizli'de yaşıyoruz. E, eleştirilerimiz var mı? Elbet var. E, sizin dediğiniz gibi ilk başta gelir gelmez alkol sorunu.
Evet.
Yani çok <laughs> Denizli'ye herkes tamam alkol alsın almasın ama ilk aciliyet sorunu bu değil maalesef. Öncelikli sorunlar var. Su faturaları dediler, yapamadılar. E, göçmenler, sığınmacılar dediler. Rahat vermeyeceğiz dediler. Bakalım göreceğiz neler yapacaklar. İnşallah yaparlar. Sonuçta Denizli hepimizin. Hepimiz burada yaşıyoruz. Ee, ilçelerde de benim duyduğum e, büyük şehirden borç istiyorlarmış. Para yokmuş hiçbir şekilde. E ne, nasıl olur, ne kalır biz de bilmiyoruz. Belediyeler çok borçlu. Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Daha gördünüz, görmüşsünüzdür. Sigorta borçlarını ödeyin diye. Hesapları kitlemeye başlamışlar. Yani düştükleri durum çok zor şu an. İnşallah altından kalkarlar. Temennimiz bu.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydınız en son seçim otuz bir Mart'ta. Eğer koltukta şu an siz olsaydınız ilk alkol yerine neyle başlardınız?
Ben ilk alkol yerine neyle başlardım? Çok kolay. E, sezon gelmişti zaten. Tarım ve hayvancılıkla uğraşanlara destek verirdim. Maalesef ekin ekmiyorlar. Ekilen ürün tarlada kalıyor. E, hayvancılık deseniz aynı para kazanmıyorlar. Onlara teşvik verip bir e, Denizli için konuşuyorum ben bunu. En azından maliyetleri düşürüp insanlar daha ucuz yedirmek isterdim meyveyi, sebzeyi. Su faturalarını ben düşüreceğimi hiçbir zaman iddia etmedim. Yapamam çünkü. Olmayacak bir şey. Gelir yok e, belediyenin. Gelir olmadığı için Mecbur oradan geliyor. Bir de bildiğim kadarıyla dolar üstünden oluyormuş galiba su Denizli'de. Enflasyon farkı ne çıkıyormuş her ay.
Evet, enflasyon, evet, enflasyon farkına göre evet.
Değil mi? Evet, yani bunu düşürmek imkansız. Onu değiştirmek lazım. Yani şunu yapardım.
Yani bir,
Aydın'dan bir genel sekreter getirmezdim Denizli'de. Bizim kadrolarımız hazırdı. Koskoca C H P'nin kadrosu yokmuş Denizli'de. Ben bunu gördüm. Yani bu ben çok sert eleştiriyorum bunu da. Gelen insanların da arkalı, arkalarında olan dosyalar belli. İnternet adını yazdığınız zaman bir sürü dosya çıkıyor.
bir sürü dosya çıkıyor. Evet, doğru. Ee, biz Aydın, Aydın Denizli'ye taşınıyor diye yazdık.
Biz bunu daha önce programlarda eleştirdik, hatta sistemimize de haber olarak yazdık. Aydın evet taşınıyor diye.
Evet, evet. Bizim içeride arkadaşlarımız var çalışan. Denilen şu, Denizli'ye gelen arkadaşlar Aydın gibi yönetmeye çalışıyorlarmış. E, Aydın'da biz böyle yapmıyorduk. E kardeşim burası Denizli. Aydın'ın maddi durumu, Denizli'nin maddi durumu bir mi?
Evet.
Denizli'nin coğrafi konumuyla Aydın'ın coğrafi konumu bir mi? Aydın'ı nasıl yöneteceksin?
Evet.
İlçeler zaten başlı başına tabiri caizse kral yani. Bizim burada ilçeler köy, köy gibi, ilçede, ilçe demeye şahit lazım.
E tabii ki.
Oradan gelen gelirle buradan gelen gelir arasında uçurumlar var. Peki Zafer Partisi şimdi geldiğimiz noktada neyi hedefliyor? Önümüzde üç yıl en kötü ihtimalle veya dört yıl seçim yok.
Ya biz iki bin yirmi altı Mart'ın hazırlıyoruz. Erken seçim olacak. Çok bariz belli. Zaten kendiniz de görüyorsunuz. Özgür Özel'le e, Recep Tayyip Erdoğan devamlı bir görüşme halinde. Ümit Hoca'nın dediği zaten televizyonlarda da söylüyor. Bunlar anayasadan anlaştılar. Eski demokrasi sistemine dönecekler.
Evet.
Parlamento sistemine dönecekler.
Parlamento.
Özgür Özel Başbakan, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak.
Cumhurbaşkanı.
olacak. Bu gidişat bunu gösteriyor şu an. Çünkü hiçbir şekilde şu an Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli bir oy alamaz. O da biliyor alamayacağını. Çünkü ekonomi çok kötü halde. Mehmet Şimşek sağ olsun saçma sapan bir e, sistem uyguluyor. Ülkeyi mahvetti.
Zafer Partisi'nin Genel Başkanı'nın ekonomiyle ilgili çok güzel hem soru, e, sorunlara karşılık olarak anlattığı ekonomiyle ilgili e, bazı görüşleri var. Onları tekrarlarsak sevinirim.
Tabii tabii yani bizim ekonomide hedefimiz kendi kendine yeter bir Türkiye yapmak, marka değeri olan bir Türkiye yaratmak. Önceliğimiz karnımızı doyurmak. Ya maalesef Türkiye kendi kendini doyuramıyor şu an. Biz yani ekmeklik buğdayı bile ithal ediyoruz. Yani vergi alarak ekonomi düzeltemezsiniz. Bunu kimse anlamıyor. Devamlı vergi, vergi, vergi. Tamam biz verelim. Bir sıkıntı yok. E, büyük şirketler niye vermiyor? E, ortaya çıktı. Trendyol ödemiyormuş. Yemek sepeti ödemiyormuş. Altınsaray ödemiyormuş. Yani nice büyük şirketi vergi borçuna siliniyor. Olan gariban halkı oluyor. Böyle bir saçmalık olmaz. Önce bir vergide adaleti getirmemiz lazım. Zaten bizim projelerimizden biri bu. Az kazanandan az vergi, çok kazanandan çok vergi.
Yani çok vergi, evet.
Bu iş budur. Ama biz ne yapıyoruz? Az kazanandan çok vergi, çok kazanandan <laughs> vergi almıyoruz. Öyle bir durum var şu an.
Emekli ve memur vergileri olmasa belki e, kasada hiç para kalmayacak.
Ve vergi dilimi de var. Belli bir e, miktar paranın üstüne çıktın mı devlet yine vergi.
Tabii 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 vergiyi kesiyor.
Evet.
O da çok ent- enteresan geliyor bana. Yani daha çok kazanmak lazımken kazandığın para güdük kalıyor.
Yani bu ülkede bir memurun verdiği vergiyi bir firma vermiyor maalesef. Şirketler <laughs> vermiyor yani. Öyle bir durum var. Önceliğimiz yani bunu düzeltmek.
Evet.
Çok önemli bir eleştiri var değerli başkanım. Şimdi diyorlar ki e, mülteci sorunu üzerine Zafer Partisi çıktı. Çok da güzel prim yaptı. Dünya genelinde de milliyetçilik artan bir değer.
Hükümet mülteci, mülteci sorununu çözdü. Zafer Partisi geldiğinde ne kalacak diye soruyorlar.
Ekonomi konuşuyoruz şu an sadece.
Ben bunu soruyorum.
Şu an ekonomi konuşuyoruz devamlı. Ekonomi konuşuyoruz. Yani Ümit Hoca'da bakın devamlı ekonomi konuşuyoruz. Çünkü şu an ekonomi daha ön sırada. Ekonomi çok kötü durumda. E, Zafer Partisi ne yapacak diyorlar ya. Sığınmacılar gitti zaten. Bu bizim bir hedefimiz.
Evet.
İkinci hedefimiz ülkeyi refah düzeyini arttırmak.
Refah düzeyine.
Bu kadar basit. Keşke gitseler Zafer Partisi ne yapacak diye sorsalar. Ama göndermeyeceklerini hepimiz biliyoruz. Bunu bizden başka da gönderebilecek kimse yok. Yani C H P'de ne diyor daha geçen gün? Gönüllü olurlarsa göndeririz diyor. Arkadaş bunların burada bir hakkı yok.
on beş yıldır gönüllü diye bir şey kalmadı.
Yani on beş yıl olmuş adam zaten gitmemiş.
Ama e, koskoca bakan Afganlı e, şeyler çobanlar olmasa tarım batar dedi.
Niye gitsin? Ümit Hoca çok güzel bir şey diyor. Bu ülkenin çobanları nereye gitmiş peki? Bugüne kadarki yapanlar nerede?
Üniversite okudular.
E tamam, siz bu çocukları teşvik etsiniz çobanlığa, tarıma. Giderler mi? Gitmezler. E siz, köyde hiçbir hakkı yok.
As
Hiçbir sosyal hayatı yok. Biz şunu diyoruz. Her köyde bir öğrenci bile olsa o okul açılacak. Çocukları şehre getirmeyeceğiz. Köyde eğitim alacaklar. Her köye ziraat mühendisleri gelecek. Veterinerleri daha çok arttıracağız. E, köyü yani eğitim seviyesini arttırıp teknolojik tarım, teknolojik hayvancılık yapacağız. Mesela Ümit Hoca geçen gün bir yere gitti. Bir e, hayvan tesisine, hayvan üretme tesisine. Bir tane sinek yok. Bir tane pis koku yok. Anlatıyor devam televizyonda. Ona göre teknoloji şeyler yapmış adam. E biz buna geçersek zaten hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
e, konu buraya gelmişken e, Baklan, Boğaziçi ve Dağal'daki okulların kapatılması ile ilgili daha önce bir şey yapmıştık biz program. O okullar kapatılma noktasına gelmişler. E, vatandaşların topladığı imza şeyler falan kabul edilmemiş. Bir tanesi uygulama e, okulu. Çok güzel bir okul var. otuz e, yeni de tadilat yapmışlar. otuz öğrencisi ne varmış ama önümüzdeki sene kırk elli gelecek nitelikte olmasına rağmen orada ikisini kapatıyorlarmış. Vatandaş da diyor ki aynı bölgede otuz öğrencisi olan okul kapatılıyor da beş beş kişilik cemaati olan niye e, cami niye kapatılmıyor deniyor.
Cami kapatılmıyor.
Madem ki yani kapatacaksınız bir işe yaramıyor diye. beş kişilik cemaati olan camini kapatıyor. Müezzine, imama ne ihtiyaç var? Niye onu kapatmıyorsunuz da okul kapatıyorsunuz diye bir eleştiri getirmişler.
Çünkü halkımızı cahilleştirmeye çalışıyorlar maalesef.
Evet.
Durum bu.
Biraz da bunun bunun etkisi var.
Yani Bakanın tarım lisesi var.
Bunun şeysi var.
Belki oraya da yönlendirmeye çalışıyor olabilirler.
Yönlendirme değil. Yani o okulları kapatıp onun yerine e, ortaokulla ilkokulu e, merkezde bir okulda e, Şey birleştireceklermiş. Benim dedim birisi burada var, öbürü Boğaziçi'nde. Birisinde otuz öğrenci, birinde yirmi öğrenci var. Ee, işte öyle artık nasıl olduysa bir karar almışlar. Müfettişin bir tanesi kapatılması gerekiyor demiş yıllar önce. Bunu belediye başkanı, yani AK Partili belediye başkanı olmasına rağmen orada onlar onu şey kapatıyorlar.
O zaman, o zaman Nuri Bey'e sormak lazım.
Neyse.
Eğitim politikasında ne var şimdi?
Evet.
Yani bu önemli çünkü Türkiye'de hep eğitimle oynanıyor.
E, tabii ki. Ya bizim eğitim politikamız dediğim gibi e, köylerden başlayayım sonra şehre geleyim.
Eğitimi boza boza.
E, köyler dediğim gibi bir öğrenci bile olsa okullar açılacak. Bir yani orada okuyacak çocuk. Şehre getirilmeyecek. Neden? E, yol uzak. Çocuk okula gitmek istemiyor. Şey veya şehri gördüğü zaman köye geri dönmek istemiyor. Zaten köydeki nüfusun azalması bir numara sebep bu.
Evet.
Şehri gören kişi geri dönmek istemiyor köye. E siz köye gerekli yatırımları yaparsanız zaten insanlar şu an köye gidecek yer arıyor şu ekonomide. Ama maddi imkansızlar içerisinde bir sosyal imkan verilmediği için insanlara da hiçbir şey yapamıyorlar. Meslek liselerini arttırmamız lazım. Bizim projelerimizden biri bu. İnsanları, gençlerimizi mesleğe yöneltmemiz lazım. Bakın bu ülkede üç milyon kişi üniversite sınavına giriyor. Yani yedi yüz bin, sekiz yüz bininci olan bir insan veya beş yüz bininci olan bir insan ne okusa ne olur, okumasa ne olur? Ben her zaman bunu savunuyorum. Herkes okuyacak diye bir şart yok. Tamam, bizim doktor mühendis ihtiyacımız var ama onların dereceleri belli zaten. Şimdi herkes işletme okuyor, herkes hukuk okuyor şu an. Hukuk en basit örneği. Okuyor hukuk. O kadar çok avukat var ki çocuklar iş düşmüyor. Şu an geçen sene açıklamıştı Baro Başkanı. Bu sene bilmiyorum kaç kişi. iki bin altı yüz tane avukat var Denizli'de. Kayıtlı büro, baroya. Düşünün. E, iş bulamıyor bu çocuklar. E, diyorlar ki ben görüşüyorum abi on sene dayanmamız lazım. on sene nasıl dayanacaksınız diyorum ya. on senede oturuyormuş bir avukatlık. Çevresi, müşteri çevresi.
Hmm. Hepsi on senede, evet.
Yani çocuk mesela şimdi berber yetişmiyor. Sanayide insan yetişmiyor. Deniz dokumacı yetişmiyor tekstile. E biz burada meslek liselerine ağırlık vererek e, çocuklarımızı yetiştireceğiz. Bizim bir numaralı hedeflerimizden biri bu. Alttan insan yetiştirmemiz lazım çalışacak.
Doğru.
Üniversiteleri daha iyi hale getirmemiz lazım. Bu apartman olan özel üniversite hepsi kapatılacak.
iki yüz,
Böyle bir şey yok ya. Bildiğiniz apartman dairesi üniversite yapmış. Para kazanacak.
iki yüz, iki yüz seksen, e, iki yüz seksen mi üniversite var Türkiye'de. Dünyanın en büyük, e, en ağır şeyler orası burası. Adam özellikle vakıf üniversiteleri ve özel üniversiteler para şeysi, yani kayıt, okuma parası meselesi çok yapıldığı için okulda kalma da yok, baraj da yok.
Tabii. Para kazanmak için yapıyorlar bu işi. Ya baraj yok, baraj. Ba- baraj yok. Üniversite sınavına girdiniz mi? Üniversiteye girebiliyorsunuz. Böyle bir saçmalık mı olur?
Evet.
Neden? Üniversite para kazansın. Şu an Türkiye'de maalesef üniversite şu dört sene işsizliği ortadan kaldırma. dört sene boyunca işsizlik sayısını arttırmıyorsun o çocukları okutarak. Çok yanlış. Bir insan, çocuklar da haklı. Ben okudum diyor. Gelip burada çalışmam diyor.
E tabii dört yıl üniversite bitirdim bir şey. Benim ne işim var çaycılık yapayım diyor.
Tabii.
Yanında gardiyanlık yapayım diyor.
Ya onlar da haklı.
Yani sistemi komple değiştirmemiz lazım.
Ama işte,
İşin özü bu.
evet. Sayın Başkan, gençlerin e, sizin partiye bakış açıları nasıl?
Gençlerden çok iyi, güzel, inanılmaz bir talep var. İnanılmaz bir talep var. Devamlı yeni yeni gençler geliyor. Gençlerimiz görüyor neyin ne olduğunu. Yani AK Parti'de de bir umut olmadığını, C H P'de de bir umut olmadığını, M H P'de de bir umut olmadığını görüyor. Tamam C H P değişti diyorlar sözde mi? Ama her şey aynı. Değişen ben bir şey görmüyorum. Sadece genel başkanı değişti. Sistem aynı. Değişen bir şey var mı? Yok. Herkes şunu diyor. C H P seçimi kazandı. Tamam kazandı. Ben de şunu diyorum. C H P seçimi kazanmadı. AK Parti seçimi kaybetti. Neden? Çünkü seçmeni sandığa gitmedi. Emekliler oy kullanmadı.
E, başkan bunlara bu e, sandığa gitmeyen iki yüz altmış altı bin değil mi Denizli'de?
Yok yüz otuz bindi galiba değil mi? yüz yirmi beş bin miydi? Öyle bir rakam olması lazım. yüz otuz bindi. iki yüz altmış altı değil. yüz otuz bin olması lazım.
Her neyse önemli olan o değil. Bu bunlar Part, AK Parti'den şimdi zaten bu emekliye, memura e, istedikleri şey verilmediği için açlık sınırının
Tabii ki. Zam verilmedi.
yoksulluk sınırı on iki bin, e, pardon yirmi iki bin, açlık sınırı altmış bin kusura şeye dayandı.
Evet.
Böyle bir böyle bir ortamda bu seçmeni kazanmak için ne ne yapıyorsunuz? Yani bu insanlar şu anda şeyde muallakta,
Bu boşta.
Evet. Boş. Biz insanlara geldiğimiz zaman neler yapacağımızı anlıyoruz.
boşta.
Şu an biz bir şey yapamayız. Neden? Biz ne iktidarız ne muhalefetiz. Ama buna rağmen e, ülkenin gündemine yön verebiliyoruz. Yani dediğimiz her şey ülkede gündem oluyor. İlk defa Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra bir lider ülkenin gündemini belirleyebiliyor. Yani bunu ne C H P yapabildi ne İYİ Parti yapabildi.
Doğru söylüyorum.
Yani bir sığınmacı Ümit Özdağ çıkana kadar kim Türkiye'de sığınmacı sorunu olduğunu biliyordu? Bana bunu söyleyin. Bir kişi yoktu ya.
Yok.
Biz diyorduk ne kadar fazla var ama kimse böyle bir sorun olduğunu bilmiyordu.
Ensar, herkes ensar muhacir e, kisvesi altında e, onları bize empoze etmeye, e, kültür değişimine, bizi kültür değişimine zorluyordu. Ümit Hoca çıktı, e, insanları uyandırdı yani.
Onları
O, o yönden öyle gerçek. Peki Sayın Başkan, e, bildiğimiz kadarıyla el, işi elden bırakmıyorsunuz. Hani anlattıklarınızdan da onu şey yapıyoruz.
Ya biz her an seçim olacak gibi hazırlanmaya devam ediyoruz.
Aha, e, şu andaki çalışmalarınız ne alemde?
Yani öyle bir şey yok. Biz şu an teşkilatlamaya ağırlık verdik. Evet.
Teşkilatlanma ağırlık verin.
Yani gençlerin sokaklarda yine broşür dağıtıyorlar.
Evet.
İnsanlara ulaşmaya çalışıyorlar. Biz kendimiz teşkilatlara ağırlık verdik. Yani dediğim gibi sıfırdan bir teşkilat kuruyoruz. İnsanların talepleri fazla olduğu için biraz artık seçici olmaya başladık. Kimlerle yol yürüyebiliriz diye. Önceden bu kadar seçici davranamıyorduk ama şu an seçici davranıyoruz. Neden? Gelen insan sayısı çok fazla. Kim bu işi yapabilir, kim yapamaz görüyoruz. Az çok anlıyoruz yani.
Ben yönetimde görev almak istiyorum diyenler oluyor mu?
Oluyor. Gel diyorum ben. Gel görelim. Kendini göster. Yani bizde liyakat çok önemli. Yani havadan kimse gelemez bir yere. Hak eden istediğini alır.
Tabii tabii.
Ben her zaman şunu diyorum. Hani diyorlar ya görev istenmez alınır diyor. Yok öyle bir şey yok bizde. İsteyeceksin kardeşim diyorum. Sen o görevi ben yapabilirim diyorsan gel iste benden. Yap.
Ha yapamayacağım diyorsan da bırak diyorum ben. Ki öyle oluyor. Ben yaparım diyen geliyor, yapamıyor, bırakıyor. Yani oraya da yapışmıyorlar. O şeyimiz çok güzel bizim. Kimse koltuğa yapışmıyor. Ben her zaman şunu diyorum. Kim iyi yapabilecekse benden buyursun gelsin yapsın diyorum. Kim ben kadar emek ver ama emek verecek. Ben gecemi gündüzümü verdim partiye. Eve gidemiyordum bir ara.
Emek olmadan yemek olmuyor, evet.
Yemek olmuyor.
E, e, Sayın Başkan, ben son sorumu sorayım size. <clears throat> Denizli e, şu anda sığınmacılar konusunda olsun, ondan sonra suç unsuru, uyuşturucu konusunda falan birinci şey oldu.
Uyuşturucu konusunda. Evet maalesef.
Burada e, yani normal altı birlik şeyin haricinde Zafer Partisi'nin içinde bulunduğumuz şartlardaki Deniz'deki durumu nedir? Yani ne, ne, ne nasıl diyeyim size, e, genel anlamda altı nokta birdir de Deniz'de dokuzdur oyumuz ya da düşüktür şeyse.
Evet. Yani ben de ben Denizli'de oyumuzun çok yükseldiğini düşünüyorum.
Bunun sebebi
Yani dediğim gibi nereden bunu şey yapıyorsun? Üye sayısından biliyorum. Üye sayısında inanılmaz bir talep var ve ben devamlı aranıyorum. Devamlı aranıyorum, şikayet ediliyorlar. Şurada şu var, burada var. Gidip ilgileniyoruz ama bizim de gücümüz bir yere kadar. Sonuçta yani de dediğim gibi ne iktidarız ne muhalefetiz. Ama şöyle bir durum var. Bir şey başı sıkışan Zafer Partisi'ni arıyor. Ben onu biliyorum. Denizli'de de Türkiye'de de. Ne C H P'yi arıyor ne AK Parti. Neden diyorum? Çünkü bizde kimse ilgilenmiyor diyor. Onlar koltukları almışlar, keyiflerine bakıyorlar. Bizim derdimiz halk. Biz bir şeyler verelim bu halka. Ben Denizli için konuşayım. Ben Denizli'de yaşıyorum. Benim kız çocuğum var. Ben gece onda kafam ağrısını istemiyorum. Merak etmek istemiyorum kızım dışarı çıktığı zaman. En önemlisi bu. Şu çınara çıkalım gece dokuzda onda. Hangimiz rahat yürüyebiliyor?
hiç kimse.
En basit örneği bu.
Koskoca Denizli'nin büyük çınarında Arapçadan, Farsçadan başka konuşulmuyor.
Yazık günah değil mi?
Arası Türkçe konuşanlar var canım, öyle.
Biz çıktığımız zaman oluyor canım.
Öyle demeyin ya.
<laughs>
O, o kadar da, o kadar da öldürmem çınarımı, şehrimi. Türkçe konuşanlar var ya.
Tabii var.
Peki nasıl?
Tek tük oluyor değil mi akşamları?
Akşamlar tek tek oluyor yine.
Tabii canım.
Yani dilenciler oluyor, Suriyeli şey.
En azından abi başına bir şey gelse imdat dediğini anlayacak bir sürü insan var ya.
Kim gelecek yardıma?
Kimse gelmez.
Ya kimi geleceği önemli değil. Ama seni anlayacak kitle var orada ya.
<laughs>
Çok teşekkürler değerli başkanım.
Ben de
Ee, gırgır şamata derken yine güzel, keyifli bir sohbetimizi gerçekleştirdik.
Hayır, güzel oldu. Evet.
Ama ben yine aynı noktadayım. Eğer milletin kafasındaki soru işareti şu. Sığınmacı politikası gitti mi? Daha doğrusu sığınmacılar gitti mi? Zafer Partisi elinde materyal kalacak, kalacak.
ekonomi politikamız var. Ekonomi politikası.
Ekonomi de düzeldi. Tarım.
Yani ülke düzelene kadar iktidar, biz iktidara talibiz. Biz ülkeyi düzeltmeye talibiz. E zaten düzeltebiliyorlarsa bu ülkede muhalefet ihtiyaç yok ki. Bu kadar basit.
Sayın Başkan, biz bu programı üç ayda bir böyle e, yani işte biraz önce dediğiniz gibi zaman erken eleştiremedik dediniz. Ama takip ettiğinizi biliyorum ben.
Tamam, takip ediyorum.
E, bunu tekrarlayacağız yine. O günkü günlerde de bunu konuşuruz.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Bir e, anekdot söylemek istiyorum burada.
bin dokuz yüz altmışlarda Almanya işçi olarak gidenler oraya vardıklarında yani şeyin arasında Türkçe bir konuşması için e, böyle mumla arıyorlar. Gözleri, kulakları hep böyle yolda oluyormuş. Biz de son bu sığınmacı meselesinden bu yana son iki yıldır Çınar'da acaba Türkçe konuşacak birisi var mı diye arıyoruz. Onun için yani ben Zafer Partisi'nin bu dediği noktayı iyi biliyorum. Hele bunlar bir gitsin. Ondan sonra Allah kerim başka politikalarla yolumuza devam ederiz. Sayın Başkan çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok sağ olun. Ee, Zafer Partisi İl Başkanımızla birlikteydik. Sayın Nuri Dalyan'la e, keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Önümüzdeki günlerde diğer siyasi parti başkanlarımızı da sizler için burada ağırlamaya devam edeceğiz. Her zaman diyoruz kanalımıza abone olun, bizlere destek verin, yorum yapın. Hatta dün ben programda söyledim. Bize telefon açıp da ben sizi beğeniyorum, izliyorum demeyin. Oraya beğen butonuna basın ki biz daha çok şevklenelim, daha çok e, konuşalım.
Evet.
Sağ olun, var olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.